Neden yoksun yanımda? Neden? Selamünaleyküm canlar. Ben Rulet Keno. Videoma hoş geldiniz. Bugün altmış beş binlik ufak bir kasam var. Birazcık da hastayım, kusura bakmayın. Dedim video çekeyim. Yükleyeyim YouTube'a. Sizleri burada yalnız bırakmayayım. Geldim yine. <clears throat> Bam güm bam güm bam güm kasamızı katlayalım. Keyfimize bakalım canlarım. Biraz hastayım, kusura bakmayın ya. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Keyfiniz yerindedir umarım. Probleminiz, sıkıntınız yoktur. Ben çok şükür iyiyim ya. Vaziyetler, durumlar güzel. Şöyle yavaştan alayım sayılarımı. Bakalım bugün ekmek çıkacak mı bize Immersive'den? Ama donarsan olmaz. Donmaman lazım. Donduğun zaman geciktiriyorsun çünkü canı. Düş. Güzel. <coughs> Kusura bakmayın beyler, özür dilerim. Harbi hasta olmuşuz ya. Acayip salgın var bak. Yanıyor memleket öyle böyle değil hastalıktan. Güzel, on iki. İlk winimizi aldık. Devam. Dın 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 dın. Ne alacağız? Çuk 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 çuk. Çektim bunu. Tamam. Güzel. Bir sigara yakayım hatta ben şimdi. Şöyle bir keyif sigaramızı da yakalım. Keyfimize bakalım beyler. Vallahi ben sırf siz böyle yemek yerken falan açıp benim videolarımı izleyenler var. Onlar için video çekiyorum. Bir de üç beş tane kardeşim sayemizde kazanıyor. Para kazanıyor. Çekiliş de kazanıyor. Bir de onlar için yapıyorum. Yoksa yani hiç uğraşacağım edeceğim şey değil. Bir de hasta hasta video çekiyorum bakın. Hasta hasta. Çekiyorum, kazanıyorum. Severse de çektiriyorum. otuz altı bin kıyak, altmış beş giriş, seksen yedi şu an. Çok güzel. Kazanıyoruz baba ya. Yapıyoruz bir şeyler işte biz de kendi çapımızda. Dın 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 dın. Oğlum benim bahislerim bu kadar fazla olmaması lazım ya. yirmi bin, yirmi bir bin lira bahis aldım. Kazanamazsak sarbaşa. Beyler havalar çok soğudu ya. Dışarı çıkmayın ha. Ben size söyleyeyim, hasta hasta patlarsınız. Çok tatlı, bu da geldi. Cuk diye oturdu ha. Hiç bak ne çıkış var ne giriş var, hiçbir şey yok. Şöyle yüz iki bin. altmış ikiye girdik ha. Baktığınız zaman aslında şu an çıkmam gerekiyor benim. Ama çıkmayayım lan, birkaç tane daha oynayayım ya. Sizi mi kıracağım? Sizi kıracağım ama kafamı kırayım oğlum. Bahisimizi aldık. Çevir ablacım çevir. Kurban olduğum çevir.
Neden yoksun yanımda? Neden? Çok sardım bu sıraya İbrahim Tatlıses'e. Düş, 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 düş. Nereye gidiysen, nereye gidiysen. Ay ay ay. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Güzel, tatlı. yüz on yedi. Şu an kasa iki x aksında. iki x, iki x aksında ne amına koyayım, konuşamadım. iki x aslında. Yeter, kafi bu kadar. Bir tane video geldi geçen beyler özelden. Bir tane takipçimiz duvara yansıtmış bizim videoyu. Bizim videoda bakıyor işte kaç numaralar geldiğini. O numaradan sonra bizim rakamlarımız oynuyor. Adam üç el giriyor. Kasası elli bin. Kasası iki yüz elli bin oluyor, çıkıyor. Bir de şey yapmış sonunda. Keno abi Allah razı olsun demiş. Oğlum Allah sizden razı olsun, sıkıntı yok. Bak bu da geldi. Bak bu da geldi, tatlı geldi. Çok güzel geldi, çok şık geldi. Kasa oldu yüz otuz iki bin. Tatlı aslında baktığın zaman ama ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bir el daha gireyim ya. Zarar vermez. Küçük gireyim. Küsuratı atayım. Kasamız zaten yüz otuz bin. Kaçını dağıtayım size ya? Dur bakayım. on bin size dağıtayım, yeter ya. on bin lira yeter herhalde oğlum, daha ne yapayım? Canımı mı vereyim lan? Canımı mı istiyorsunuz lan? Bu da gelsin de veya gelmesin, sıkıntı yok. Zaten ufak attık. Beyler yorumlarda kanalım var. Kanala katılın. Bildirimleri açın. üç geldi. Bir yanına oturdu. Neyse. Kanala katılın. Bildirimleri açmayı unutmayın. on bin lirayı kaç kere dağıtayım? on kere dağıtayım. Bin bin bin. Hadi sizi öpüyorum beyler. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.